Merhaba arkadaşlar, inanılmaz çok kazandıran bir yarışma ile sizlerleyiz. Hem karın doyuruyor hem de para kazandırıyor. Mükemmel bir yarışma.
Ya var ya, mükemmel bir format ya.
Yarışma gibi yarışma.
Format gibi format.
Arkadaşlar bir içli köfte 5 TL diyorum.
Normalde de o kadar ha. <laughs>
Ya abi hayır.
Ha, üstüne veriyor.
Üstüne veriyorum.
Satmıyor.
Oo!
Her içli köfte için 5 lira veriyorum.
İnanılmaz.
Ama videonun ilerleyen saatlerinde bilmiyorum, kişiye özel teklifler verebilirim.
Vay.
Vay.
Açlık durumumuza göre.
Eyvallah.
Bakalım. Şu an açız.
Şu an açlık var.
Ya ben normalde moderatörüm ama bana tabak koymuşlar. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
O
Canı çeker falan abi, ne
Bir tadarsın.
yüzden evet canım
olacak?
Ama yemeyeceksin.
çeker diye diyorum ki ya yerim belki para almam. Bir içli köfte 5 lirayla başlıyoruz. Yer misin abi bir tane?
Ne ben yerim abi. Yiyeyim mi?
Ya bir tane abi 5 lira, hemen bir tane 5 lira.
Tamam, şöyle alıyorum ben.
Yediğin zaman veriyorum buna parayı.
Tamam.
Oh, afiyet olsun.
Yemedi, yuttu.
Yuttu evet Serdar, biz yemek demiştik.
Yuttu yani.
Yuttun sen, o yüzden
Yuttu o, sen bize 5 lira vereceksin. İştahlıydı çünkü.
gerçekten çok güzeldi. Evet Serdar'ın 5 lira, siz yersiniz.
Güzelmiş bu arada.
Ben yerim.
Yeriz.
Hemen başlayalım, 5 lira.
Ben bir şey itiraf edeceğim. Hayatımda maksimum 2 veya 3 tane yemişimdir. Sebebini bilmiyorum ama sürekli kebapçılarda gittiğinizde abi baştan içli köfte getireyim mi diye sorduklarında hayır diyorum.
Ne diyorsun sen ya? Hayır mı diyorsun buna? Niye?
Ne bileyim böyle sanki yenmemesi gereken bir şeymiş de baştan şey yapıyorlarmış gibi.
Allah Allah. Oğlum bir çok güzel bir şey yani.
Ben onun yerine çorba içerim baştan.
Baya bugünden sonra bence.
Yok yok yedim biliyorum tadını da çok yemedim.
Evet Serdar Bey, para efektimizi koyalım. Evet.
Sağ ol.
Ama buradan hemşehrilerime seslenmek istiyorum. Isırdığınız zaman haşlamasında buradan yağ akacak. Olayı bu. Yani şuraya tam geldi.
Ha.
Deyip devam.
Limon niye sıkıyoruz?
Onu öptüm yoksa o şey.
Yarıyorsun.
Evet Fırat Bey de hemen bir yiyelim. Hemen bir yiyelim hızlıca. 5 lirasını kazandı. Mükemmel. Evet abi Serdar bir tane daha yiyor musun?
Yerim abi.
Abi 5 lira şu an, bir tane daha yiyor muyuz? Yiyelim abi birer tane daha.
Limon niye sıkıyoruz?
Abi çok canım çekti. Çok güzel yiyorsunuz. Bir tane yesem olur mu ya?
Limonlu çok güzel.
Şşt.
5 lirayı koy şuraya.
Ha? Şşt.
5 lira ver. Biz satıyoruz abi.
Abi <laughs> ben para vereceğim yemek için.
Evet.
Anladım.
Bizim ekmek teknemiz yani bu.
Siz ne? İkinci mi yediniz? Ha? İkinci yediniz mi?
İçi sadece kıyma.
Bravo. Gerçekten bravo. Sen daha ikinci.
Ben bir tane yedim.
Sen bir tane buyurun.
İkinci.
Bitti mi ikinci? Abi bak.
Ben
Allah Allah.
yenir bu akar akar akar.
Ye bir tane daha. Ye, tamam. Arkadaşlar fiyat arttı. Bundan sonra sen onu ye. Seninki 5 lira şimdi.
Daha yemedim. <laughs>
Hayır abi o 5 liradan girdin sen ama.
Ya.
Abi bundan sonra içli köfteler 10 lira.
Vallahi güzel Melih'ciğim. Melih.
Yiyor muyuz?
Daha bir tatlandı sanki. <laughs> Bu değil. Bu o kadar tatlı değil. 5 lira.
Sınırlı süre için 10 lira.
Ama tek lokmada
Tekrar 5'e düşebilir her an. Her an tekrar 5'e düşebilir.
Isırdım ben.
Yedin yedin. Ha? Sen 5'i al. Sınırlı süre için 10 lira her an 5'e düşebilir.
ama yiyeceğim.
Hızlı hızlı yiyin.
Ya ama ye işte bir bitir. Aa ben bir dayanamıyorum, kusura bakmayın gençler. Şu yanmış bir de şöyle.
Ya bu çok var ya, inanılmaz bir şey ya. İçli köfte.
Tam 10 liralık ben de aldım bir tane.
Düştü.
Düşmedi daha dur. Daha dur ne <laughs> düştü?
Başarılı değil mi?
Bayağı.
Güzel.
Onluktan yediniz mi siz?
Bu daha bir güzeldi ya.
Ha? Yediniz mi?
Bu onluk, bu onluk.
Onluktan yedi mi Serdar Bey?
İyi. Ben yedim.
Evet Serdar Bey bir 10 lira. 10 lira. Siz?
Aç ağzına.
Ama bitmedi ki daha. Ben nereden bileyim onun biteceğini? Onu yutalım öyle. Evet arkadaşlar fiyat değişmedi. Hala 10 lira. Hala 5'e düşebilir. Şu an ona yemek isterseniz yiyebilirsiniz ona bir tane daha.
Harbi mi?
Evet.
Ben bir içecek takviyesi rica edebilir miyim?
Sen Tamer Bey'e 10 lirası verdik.
Onluk yedim.
Abi 5'e düşüyor bak. 5'e düşüyor. 5'e düşüyor bak. 5'e düşüyor. Abi 5'e düşüyor.
10 liralık yedim.
Ben bilmem. 5'e düşüyor. Tamer almıyorsan 5'e düşüyor bak.
Biraz sakin, ben çok oldum. Çok geldi.
Çok mu geldi? Evet siz başladınız. Size 10 liranızı <clears throat>
10 lira başladım.
başladıysan ne oluyor? Yani arada değiştiremiyor muyuz?
10 lira. Yok değiştirmiyorum. Isırdı o 10 liralık. 10 liralık abi.
20'ye çıkartırsam?
Hı? Yok o 10 lira.
20.
10 lira değişmez abi.
Ya çok teşekkür ederim. Tamam yani.
Bunlar biraz yanmış mı? Onlara göre.
Abi yanmışlar daha güzel bu arada. Ya burada yanmamışlar var. Tercih ediyorsan bunlardan da alabilirsin. Sıkıntı yok.
Yanmış 20'ye yerim yanmış.
Ha bana sandım ben kolayı.
<laughs> Kendim şey yapıyorum, hiç dinlemiyor da.
Sen yedin zaten. Sana vermiştik parayı.
Ne?
Yok o öncekiydi.
20'ye yanmış yerim diyorum.
Bir öncekiydi o.
Bir tane daha mı yedin sen? Vay be. Siz?
Serdar tabağı yiyor herhalde.
Sen 10 liranı aldın mı sen bunu 10 liranı?
Aha.
Ha? Vay iyi para kazandınız ha. Tamer. Tamer.
Ay.
Sakin, ben piyasayı değerlendiriyorum. <laughs>
Daha yer misiniz? Yersiniz bence daha.
Ben yerim biraz daha.
İnanmazsınız bir şey söyleyeceğim.
Bir mideme böyle indi ama.
Bak. Sınırlı süre için. Sınırlı süre için. Sen değil. Bu adamlar çok yedi. Sen hala 10 lira abi seninki.
Aa!
Abi öyle şey var. Seninki 10 lira abi.
Bravo, tebrik ettim seni.
Paşam olmaz. Sınırlı süre için size 20 lira abi. Sınırlı süre için bak düşebilir.
Bak bak bak.
Maşallah.
Ya onluk da olsa yiyeceğim, canım çekti. <laughs>
Onluk. Sen giriyor abi 20 bak. 20. Fırat.
Kanka nefes alamıyorum şu an.
İyi peki.
Oh!
Hızlı yedik.
Peki. Serdar.
Ben yiyorum abi.
20. Abi ye. Sen onluk seninki.
Benimki onluk da bakalım bitecek mi?
Biter biter ya biter. Şşt. Gençler para veriyoruz. Yemiyorsunuz ya. Bak içtik.
Bir dur ya. Beyin hücrelerimin yeri değişti ya.
Aynen, şu an izleyenler yalnız çıldırıyorlar. Nasıl yemezler diye.
Ya haklılar, haklılar.
Haklılar.
Bence de.
Evet abi 20 lira geliyor. Ve Serdar ilk 20 lirayı kazanıyor abi. 20 lira şeklinde. Yoksa daha önce kazanmıştım bayağı para da. Abi bak düşüyor. Giriyor mu 20 liraya?
Kızartma.
Hı.
Benim de midemde bir şeyler oldu yani.
Kızartma bir şey. Şimdi midemi çözümlemeye çalışıyorum da dur.
Serdar.
Hı.
Bir 20 lira daha.
İki tane yiyeyim 50 yap.
İyi pazarlıktı.
Teklif de geliyor.
Abi güzel. Hayır diyemeyeceğim. Olur abi.
İyi pazarlıktı.
Olur abi. Olur. İyi pazarlık. İki tane yiyeceksin 50.
Aynen öyle.
İyi abi.
Tamam.
Güzel ye. Sen 10 lira kazandın mı abi? Bitti mi o?
Benim bitti bitti.
Buyurun efendim.
20 geliyor.
20. Tamam ye abi. Bizde sıkıntı yok. Siz yedikçe.
Bak bak. Bak bak.
Tamer. Yersen 20 lira abi senin de.
Ama limonların eski tadı kalmamış ha.
Tamam, benim 20'lik oldu da ben doydum ya.
Yersen 20 lira.
Çok doydum.
Sen bitireceksin onları zaten
Yani bu kadar
Ben yiyorum daha.
yoksa.
Dur bakayım.
kıyma yani aşırı doyuruyor.
Abi çok güzel ama ya.
Bunu niye peki önden yiyoruz ki?
Gidiyor yani.
Ben bununla iki tane üç taneyle doyarım. Ana yemek bu.
Ana yemek gibi. Ama değil.
Ama önden diyorlar
Ama bu normalde böyle bir şey değil böyle langır langır.
Normalde bir tane insan gibi yiyorsun değil mi?
Götürürsün de. Böyle.
Bir. Evet birincinin evet iki tane yemen lazım biliyorsun. Siz? Sen olmaz öyle oğlum.
10 lira ver.
Bitiremezsen para yok.
yarısında yerim.
Sen bitiremiyor musun bunu?
Ver şunu yiyeyim, 10 lira ver.
Olmaz. Sen bitiremiyor musun?
10 lira ver ya şunu.
Vermem abi. Bitiremiyorsan para yok.
5 lira ver.
Yok oğlum hiç yok. Bitiremeyecek misin? <laughs> Oha.
5 lira ver lan.
Abi hayır ya hayır.
10 lira ver.
Hayır tabii ki hayır. Bitiremeyeceğim peki?
Sence bitirecek olsam senin şu şeyinle pazarlığa girer miyim ya?
Tamer.
Hı.
20 lira bir tanesi.
Yok, yemem.
Şunu 5'e kapat.
Peki 100 verse yemez misin?
Yerim herhalde de yani gerek yok.
Abi dur dur bunu konuşacağız.
O kadar arttırmayın.
Sen şunu bitir de bir.
Ah.
Bence o kadar arttırmayın, beni de zorlamayın.
Gel.
Evet. Evet Serdar.
Eyvallah.
30 vereyim.
Abi onu zaten bunu bitirince 20 alacaksın sen zaten. O şu an pazar konusu değil. Bunu sen 20'den girdin, bitirince 20 alacaksın. Bunda pazar konusu yok.
Değişiyor şartlar ya.
Yok. O başka, o girilen şartlar değişmiyor. Şimdi beyler.
Abi içi çok kıymalıymış.
Serdar.
Çok dolu dolu ya.
Ya ben kendime zarar vereceğim diye korkuyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bulgur şişiriyor ya.
Tamam. Tamam bir tanesi 50 TL.
Of.
Yanmış olmayan yerim. Yanıklarda bence bir sıkıntı var ya. Sen güzel diyorsun ama.
Ah.
Yok abi. Yani bunda ben o kadar beğenmedim. 50 diyorsun bak, emin misin?
50 abi. Serdar bir tanesi 50.
Yanağın da kızardı ama Tamer.
Kızardı da yani 50 liraya da şimdi ben bunu
Tansiyon.
Yerim ya.
yemezsem.
Ha?
Yerim ya.
Abi yersin abi.
Hayır. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben 5'e de yerim. Doymadım. Çok güzel.
Oha. Kaç tane yedin oğlum?
Bilmiyorum 7-8 tane yedim ya.
Ben bunu 50'ye yemezsem çok büyük ayıp.
Gerçekten mükemmel.
Serdar bence her yediği için para versin abi.
Sen 50 demiyorum, senin de 20 burada zaten duruyor.
Aynen, sen daha 20'yi bitirmedin.
İşte hiç 20'ye girmeden 50'ye mi gitsem?
Bak bak. <laughs>
Sana yok oğlum o.
Ama bitirecektim.
Sen daha 20'desin daha. Sen de onu bitirmen lazım.
Şunu yeme, ben 100'e gireceğim dur.
Ha?
Onu ye. <laughs>
Dur ya, çiğnemeden miğnemeden gider böyle.
Şimdi nereye gidiyor?
Evet. Evet.
Ben bunu yedim bu arada.
Ve Serdar Bey tam tamına 50 TL. Şuradan parası olacak. 50, çok iyi para kazandı Serdar. Acayip para kazandı lan.
Bir şey diyeyim mi?
Oğlum bak. 100, 100, 130, 140, 150 TL kazandı oğlum burada.
Hı, dayı.
Ha?
Yedim.
Sen 20 lira kazandın.
20 lira versene.
Siz? Tamer Bey 50.
Yedim ye. Vallahi yedim.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi. Şşt.
Onu çıkar artık.
O iyi, ona verme bir şey.
Bu yiyor artık onu.
Bu zevke döküyor işi.
Ha?
Niye ya? Yemiyorum vallahi şiştim. Bak ooo.
Bu keyfe döküyor.
Acayip şiştim.
Abi o zaman şöyle yapalım. İkinizin arasında sen en ucuz kaça yersin?
Ben yemem. Ben yokum.
100. Mesela diyorum yani 100'e. Mesela.
Ben yemem abi.
Sen 100'e yer misin?
Paylaşalım ya 50-50.
Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok.
Melih ben 20 yerim.
Evet neyse arkadaşlar. Bir hesaplayalım kaç para kazandığınızı, bunu ben yiyorum ya. Sizden bir şey...
Aynen ya.
Kaç para bir sayalım, bir sen de say.
Sayalım abi. 130, 140, 150.
Bunlar güzel kazandı ya.
70, 80.
Hı?
40 30 dur 40 60.
100, 120, 130, 140, 150.
Sen nasıl yemedin ya?
Kanka çok hızlı yedim ben ya.
150 TL. Sen kaç kazandın?
Ben 80.
Sen?
Ben 60 ya.
Arkadaşlar gerçekten yani en çok kazandıran ve doyuran yarışmaydı.
Ben imkansız.
Ama ben hak ettim ya.
Sen biraz daha hak ettin abi.
Hak ettiğime inanıyorum. İyi yedim ya.
Hak ettin abi.
Daha ne yapasın? Hem yediriyorsun hem de kazandırıyorsun.
Ya evet ama işte bak hala mutlu değil. Hala biraz daha, hala biraz daha.
Yani ben şu an izlesem ben de aynı şeyleri düşünüyordum sizinle.
Ne hala biraz daha ben tamam oğlum ben yemedim ya 100 lira teklif ettin yemedim. Hı?
100. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
100 mü harbiden?
Bay bay. Yok ama.